Sosyal Medya Gündem kanalıma hoş geldiniz. Sosyal medyanın gündeminde Türkiye ile Yunanistan arasındaki gerilim var. Yunanistan'la gerilim artıyor. Türkiye Meis adası çevresinde NAVTEX ilan etti. Oruç Reis sismik araştırma gemisinin yapacağı sondaj faaliyetleri kapsamında Türkiye'nin Meis adası çevresinde denizcilik uyarı notu olarak bilinen NAVTEX ilan etmesi Yunanistan'da tepkiyle karşılandı. Ekranlarımızda Türkiye ile Yunanistan arasında gerçekleşen gerilimle alakalı olarak Twitter kullanıcılarının paylaşımlarını izliyoruz. İyi seyirler. YouTube kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayınız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.